Herkese merhaba arkadaşlar, ben Metehan, kanalıma hoş geldiniz. Bugün değişik bir oyun e, oynuyoruz. Adı Expendabros. E, bunun tam sürümünü almak istiyorsanız e, Broforge on Steam'e girip yapabilirsiniz. Hemen başlayalım. Ben bu arada oyunu yani bir iki kere oynamışlığım var. Yalan söylemeyeyim. Go go! E, ben bunu neylerle oynuyordum lan? Ha, Z, X, C ile oynanıyor arkadaşlar. İşte değişik değişik karakterleriniz var böyle. Mesela Z'ye bastığınızda, yani Z'ye bastığınızda bunu yapıyor. Patlatıyorsunuz. X özel tuşunuz. Mesela böyle araba koyuyor bu. Görüyorsunuz. Hop. Böyle gelip bunlar, onlar da düşman oluyor işte. C'ye basıp da işte bıçak falan yapabiliyorsunuz. iki kişilik oynanabiliyor, dört kişilik oynanabiliyor. İlk başta gördüğünüz gibi. Hop. Z'ye basıp tutunca bunları yani hızlıca geçiyor. Ben bunları hızlıca geçmeyeceğim tabii ki de. Domuzlar hoşt. Hoşt. <laughs> Öldü. Evet arkadaşlar, gidelim. Eğer bu serinin devam... Evet, böyle bunların üstüne gelip C bastığınızda da sizin askerleriniz oluyor. Evet arkadaşlar, e, bu serinin devamını gelmesini istiyorsanız e, güzel bir izlenme ve e, like için e, beklerim yani. Hop havada. Hadi görüşürüz. Bu helikopter atladığınız zaman da kazanıyorsunuz. Bir iki üç bölüm çekip e, videoyu sonlandıracağım. Haydi bismillah. Evet. Kardeş bitir. Denen. İşte bunların üstüne gelip C'ye basıp hop. Evet, böyle böyle. İşte bunları hızlıca geçiyorum. Gereksiz. Siz gelin sadece bunları öldüre öldüre gidin. Tabi bazı yerlerde kaçmanız gerekecek. Bunlar öldürmeniz olan yerler. Hop. Evet, gördüğünüz gibi herifin kafasını kopardı. İşte. Görüyorsunuz. Ya, yanlışlıkla özel güç yaptım. Allah. Ana öldü la. Salak. Evet arkadaşlar, size güzel bir eğlence daha göstereyim mi? Ama bununla tam böyle gittiğiniz zaman da patlıyorsunuz. Yani ölüyorsunuz. Evet. Özel ee, asiktir. Öldük. Ama tabi bu ee, şey olduğu için ee, bu şeyin bir parçası. Yani burada ölmeniz gerekiyor. Eğer burada ölmezseniz de zaten bir şey olmaz.
Burada hangi kişiyle oynuyorsanız, ee, yani o silahı ateşleme tuşuyla, yani Z veya T ile bunu halledebilirsiniz. Of, adam benden kaslı lan. Oh yes. Tipe bak. Evet. Gidelim. Evet, bizi e, oraya kapatan hop arkadaşımızı kurtarıp, yani oradaki adamları kurtarıp da e, kendinize yeni karakterler alabiliyorsunuz. Hop. Hopa. Hop hop. Tamamdır. Hop. Evet, onu görseydi şuradaki herkesi uyaracaktı. Evet, tamam. Hemen şuradan yeni karakter. İşte bu da bıçak atıyor. Oh shit. Bakın şimdi. Şşş. Bıçak. Evet. Gördüğünüz gibi işte ee, böyle güzel bir oyun. Yani oynanır. Steam'de ücretsizdir. Ee, ücretsizdir, oynayabilirsiniz. Çok az yer kaplıyor. Ee, arkadaşlarınız için ee, yani böyle iki kişilik, yani çok eğlenceli bir oyun diyebilirim. Evet. <clears throat> Allah geliyor. Hoş. İşte o göğsünde dinamitle olanlardan da kaçın yani. Yoksa üstünüze gelip patlıyorlar. Dışk. Dışk. Oh shit. Selamun aleyküm. Dışk. Hop. Evet. Ben ilk önce şunu hop. Tamamdır. O minigunlu büyük ayı. Ben ona öyle diyorum. İşte bizim de minigunumuz var artık. Anne bana niye almıyorsun demeyeceğim. Hemen şöyle yeni karakter. Evet, bunun da özel gücü şöyle bir şey. Mesela onu oraya attık ya. Ha, uçak, uçaklar orayı bombalıyor. Hop. Oh shit. Tamam. Şöyle ilerisine atarsak. Oş. Oş. Oş oş oş. Hemen hızlıca bitirelim. Uhu. Hihi. Dur. Tamamdır. Wii wii wii. Bitireyim. Lanet olsun, bitiremedim. Oh shit. Hop hopa hop.
Hoba. İşte bu da böyle güzel bir oyun arkadaşlar. Hemen şunları geçeyim. Hemen şöyle return diyeyim. Görüyorsunuz Expendabros oyunun ismi bu. Ee, options'lardan yani ben difficulty normalde oynuyorum. Ee, Unluckies, grafikler falan, toggle full screen işte falan filan. Yani her türlü şeyde en yüksekte alabilirsiniz. İs-, ee, screen ne ki ya? Hiç bakmadım. İşte bu da böyle German keyboard, Alman G key klavyesi falan diyor. Neyse arkadaşlar. Ee, oyuna girip buradan yani gerçek, bunun gerçek olanı Broforce. Yani onu oradan yazıp yirmi dört on sekiz lira falan, yirmi dört veya on sekiz lira falandır. Ama cidden çok güzel bir oyun, oynamanızı tavsiye ederim. Ee, bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Aa, bu arada beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı ve yorum atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. İyi eğlenceler.